Merhabalar, Doktor Mehmet Ali Yerdel ben. Bugün kısaca obezite tedavisinde botoks enjeksiyonu ve mide içine balon koyma yöntemlerinden bahsedeceğim. Bilindiği gibi obezite halen zamanımızda sigaraya bağlı ölümlerin ardından ikinci en sık ölüme neden olan ikinci önlenebilir ölüm nedeni. Ve bir yandan da pandemi sürecindeyiz. Yani obezite de bir pandemi, bu viral Covid de bir pandemi. İkisi üst üste eklenmiş durumda. O yüzden birçok hekim arkadaşımız ciddi bir mücadele veriyorlar sahada. Biz de tabii çalışmaya devam ediyoruz. Bu kayıt günü itibariyle şimdi Nisan ayındayız ve dün açıklandığı üzere önümüzdeki 15-20 günlük süreçte yeni bir kapanma dönemi yaşayacağız. Öncelikle herkese, bütün Covid hastalarına acil şifalar dilerim. Diğer hastalanmayan vatandaşlarımızın, arkadaşlarımızın, hastalarımızın da çok dikkatli olmalarını, bütün önlemlere, sosyal mesafe, maske gibi bütün önlemlere azami şekilde dikkat etmelerini öncelikle öneririm. Herkesin gene bildiği gibi aşı olunmuş olmasının %100 o kişiyi koruyacağı kesin değil. Büyük ihtimalle hastalığın ağır, ağır geçirilmesini engelliyor ve belli oranda da koruyor aşılar. Bir kere aşı olmak çok önemli. Aşı karşıtlığı falan bunlar hiç üstünde bile durmak istemediğim konular, çok yanlış şeyler. Onlardan da kısaca bahsetmiş olayım. Hangi aşı elinize, yani size sunuluyorsa olunması zorunlu aslında. Biz mesela kendi kliniğimizde ekip olarak bütün klinik çalışanlarımız bizim bünyemizde olduğu için devlet tarafından Sinovac aşısıyla aşılandık. Ve iyi de bir şey söyleyeyim. Aşılanan 9 kişinin 8'inde antikor testi yapıldı. Birinde yapılmadı. O da ben. Ben kendimde yaptırmadım antikor testini ama ekibimizdeki aşı olan herkeste ciddi düzeyde antikor teşekkül etti, oluştu. O yüzden hem Hacettepe grubunun açıkladığı sonuçlar hem bizim ufacık bir örneklememiz aşıların çok faydalı olduğu yönünde. Gelelim obeziteye. Bu obezite cerrahisi tabii bizim esas alanımız.
Normalde belli düzeyin üstündeki şişmanlarda şişmanlık ameliyatları, obezite ameliyatları bu insanların ömrünü uzatıyorlar. Ortalama ömrü 13-14 yıl kadar uzattığı kanıtlanmış ameliyatlar bunlar. Ve tabii giderek bu konunun ivme kazanması, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya yavaş yavaş yaygınlaşması sonucunda obezitenin de sıklığı göz önünde bulundurulduğunda bu talep çok artmış durumda. O derece artmış durumda ki hafif obez ya da kilolu insanlar bile kimi zaman obezite ameliyatı olmak için birazcık da estetik kaygılarla başvurabiliyorlar. Halbuki şunu hemen söyleyeyim, obezite cerrahisi, obezite ameliyatları salt estetik kaygılardan oluşan taleplere karşılık geliştirilmiş bir iş değil. Hatta tam tersine estetik kaygılar hiçbir zaman ameliyat endikasyonu koyarken birine ameliyat ederken ön planda olmamalı. Hatta hiç düşünülmemeli bile. Hatta o insanların güzelleşeceğinin de bir garantisi yok. Onu da bir antiparantez söylemiş olayım. Belli endikasyonları var obezite ameliyatlarının. Her kendini şişman zannedene ya da şişman olduğunu düşünene yapılmıyor. Vücut kitle indeksi denen bir kavram var. Kilomuzu boyumuzun karesine böldüğümüz zaman çıkan rakama vücut kitle indeksi deniyor. Vücut kitle indeksiniz eğer 40 ve üstündeyse tabii ki ameliyat adayısınız. Ama vücut kitle indeksiniz daha düşükse <coughs> 35-40 aralığındaysa obeziteye bağlı yandaş hastalıklardan işte uyku apnesi gibi, hipertansiyon gibi, kan yağı yükselmeleri gibi, karaciğer yağlanması gibi, tip 2 şeker, insülin direnci gibi, polikistik over sendromu gibi bu saydıklarımın hepsi komorbidite diye nitelendirdiğimiz obeziteye sekonder, obeziteye ikincil olarak gelişen durumlar. Bunlardan iki tanesi ortaya çıkmışsa en az 35-40 aralığındaki vücut kitle indekslerinde gene ameliyatlar yapılıyor. Son 5-10 yıldır da 30-35 vücut kitle indeksi aralığındaki eğer insanlarda yeni başlamış şeker hastalığı varsa ya da ileri derecede insülin direnci varsa bu grupta da daha deneysel olmakla birlikte ameliyatlar yapılmakta. Ama mesela 30-35 aralığında vücut kitle indeksi olan birinde eğer şişmanlığa bağlı hiçbir problem yoksa, yani her türlü parametresi sağlıklıysa, salt kilosu bu gruba giriyor diye bunların ameliyat edilmesi çok tartışmalı bir konu. Bir de 25-30 vücut kitle indeksi aralığında tıpta overweight ya da kilolu dediğimiz grubun ameliyat talebi olabiliyor. İşte bu grupta ameliyatların hayatı uzatıcı, çok önemli bir katkısı olduğu hiç gösterilmiş durumda değil ve bunlarda ameliyat kesinlikle yapılmıyor. İşte sözümüze başlarken bugün botoks ve Mide balonundan söz edeceğiz demiştik. İşte bu grupta, yani kilolu grupta ameliyat yapılamadığı için eğer hastalar ciddi ciddi kendileri diyetle veremiyorlarsa kilolarını, gerek botoks ve gerekse mide balonu aslında yıllardır kullanılmakta. Şimdi bizim bu iki konuyu birbirinden ayırarak ele almamız lazım. Bizim kendi İstanbul Bariatrics olarak bu konuya yaklaşımımız şöyle. Botoks enjeksiyonunu biz terk etmiş bulunuyoruz. Hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Terk ettik diyorum çünkü bir dönem biz de kullandık. Önceden sleeve, yani tüp mide ameliyatı olmuş, geri kilo almış hastalarda da kullandık. Ya da 25-30 vücut kitle indeksi aralığında olup da ameliyat olamayacak insanlarda da kullandığımız bir dönem oldu. Çok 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 büyük ümitlerle kullanmıyorduk bu teknolojiyi. Çünkü botoks biliyorsunuz aslında bir zehir. Plastik cerrahide de kullanılıyor, anorektal cerrahide de kullanılıyor. Botoks maddesini bir kasın içine zerk ettiğiniz zaman o kasta felç oluşturuyor ve o kasın çalışması duruyor. Nasıl suratta işte maske yüz gibi ifadesiz bir yüz oluşturuyorsa, midedeki kaslara enjekte edildiğinde de o kasları felç ettiği için adeta atıl felçli bir mide oluşturup birazcık bir midenin boşalmasını bu şekilde geciktirip ve birazcık da iştahsızlığı belki arttırdığı ümit edilip midenin çeşitli noktalarına botoks zehrini enjekte etmek ve bunun sonucunu bekleme esasına dayanan endoskopik bir yöntem botoks. Ne kadar etkisi olduğundan çok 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 emin olmamamıza rağmen bir takım okuduğumuz yazılara göre bir ümit verdiği için bizlere de ve daha önemlisi herhangi bir yan etkisi olmadığını düşündüğümüzden bir dönem uyguluyorduk. Fakat bir tanesi yurt dışında bir kongre tebliği olmak üzere, bir de henüz bu konuda yazılmış bir paper'a rastlamadım. Bilimsel hakemli dergilerde yayınlanmış ama bir de Türkiye'deki bir kulaktan birazcık duyma bir enformasyona göre Türkiye'de de bir hastanın kaybedildiği bu botoks enjeksiyonuyla kulağımıza çalındığından, yani hiç de mide botoksunun riskli olmadığını düşünmemize rağmen konunun böyle olmadığını düşünerekten, yani yan etkilerinin ciddi boyutlara da olabileceğini anladığımızdan, etkisi de çok fazla olmadığını bildiğimizden biz terk ettik. Dünyada da bu konuda <coughs> Çok net bir karar yok. Bu gri bir alan. Ama yani çok büyük bir ümidi olmaması lazım botoks yöntemini isteyen, tercih eden insanların ya da uygulayanların. Ve zannedildiği kadar da sıfır riskli bir işlem değil gibi gözüküyor. O yüzden bu konuda herkesin bilinçli davranmasını, birazcık daha fazla kontrollü çalışmalarda bilgi birikiminin oluşmasını beklemesini öneririm. Biz hiçbir şekilde kullanmıyoruz botoks enjeksiyonunu. Mide içine balon takılması yöntemi gene neredeyse 10-15 yıllık, belki biraz daha bile eski bir fikir ve uygulaması da olan bir konu. Buradaki temelde yapılan şey midenin içine adeta şu yumruk büyüklüğünde bir balon yerleştirmek. Tabii bu balon yumruk büyüklüğündeyken mideye yerleştiremiyorsunuz. Bunu inikken mideye koyup orada şişirmeniz gerekiyor. Bu da bir endoskopik yöntem, bir ameliyat değil yani. Hasta uyutuluyor, belli bir pozisyonda yatırılıyor. Önce endoskopla midesine bakılıyor. Midede balon takılmasına engel bir durum olmadığı önce anlaşılıyor. Aktif bir ülser olmaması lazım. Dev bir mide fıtığı olmaması lazım. Tabii ki tümör, kanser gibi lezyonların, başka bulguların midede olmaması lazım. Çoğu genç olan hastaların bu tip durumları zaten olmadığından ama gene de olduğu takdirde takamıyoruz balonu. Ama olmadığını teyit ettikten sonra endoskopun içinden değişik değişik balonlar var. Bir şekilde mideye o inik balonu yerleştirip sonra orada şişirip onun içinde mavi, içinde metilen mavisi olan bir sıvıyla şişiriyoruz ki balon neticede insan yapısı bir madde mi kazayla patlarsa o mavi sıvı bağırsaklara akıp kana karışıp idrarımızı mavileştiriyor ve hasta hemen bize telefon ediyor, benim idrarım bugün mavi geldi diyor. O zaman hemen çıkartılması gerekiyor. Yani sıfır problemi olan bir yöntem değil balon yöntemi. Peki ne kadar etkili? Ne kadar etkili olduğu maalesef biraz hastaya bağlı. Onu takan ekibin hastayı takibine bağlı ve hastanın belli diyet kurallarına uymasına bağlı. Bu bağlamda ele alındığında tam ameliyata alternatif bir yöntem falan kesinlikle değil balon takmak. Çünkü balon takılan bir insan mutlaka kilo verecek diye bir şey yok. Her ne kadar özellikle Brezilya'dan gelen yazılarda hatırı sayılır bir başarısı olduğuna dair bir takım bilgiler olsa da bunun tersini söyleyenler de var. Yani ameliyatlarda kısa dönemde başarısız olmak diye bir şey pek yok. Ameliyat düzgün bir ekip tarafından düzgün bir şekilde yapıldıysa ister tüp mide ameliyatı olsun, ister mide bypassı ameliyatı olsun, ameliyattan 1-1,5 yıl sonra kiloların büyük bölümünden kurtulmuş oluyorsunuz ve bu insanların neredeyse %95'i için geçerli. Halbuki balon taktığınız zaman fazla kilolarınızdan kurtulacağınızın bir garantisi gene sizin iradenize ve sizi takip eden ekibin agresifliğine ve oradaki diyetisyenin hastayla olan iletişimine ve hastanın buna uymasına bağlı. Yani buradan kısaca, uzun lafın kısası şunu demek istiyorum. Balon yöntemi biraz balon bir yöntem. Yani çünkü herkese etkili değil. Yani reproducible değil. Yani 100 kişiye balon taktığınızda alacağınız sonuç kişiden kişiye çok değişebiliyor. Hastaların kimi sadece 3-4 kilo verip orada kalabiliyor. Hiç kilo verememek de mümkün. Ama 20-25 kiloda veren hastalarımız olabiliyor. Ama nasıl normalde diyet yapan bir insan da kimi zaman 20-30 kilo verebiliyor ama bunu tutamıyorsa, balonda da aslında uzun dönemde bu konu birazcık böyle gibi gözükmekte. Çünkü balonların şu anda zamanımızda en uzun kalanı bile bir yıl kalabiliyor midede. En yeni, en de pahalı tabii bu Spatz 3 diye bir balon var. Adjustable balon, yani ayarlanabilir balon. Onun şöyle bir avantajı var. Balonu ilk başta 350 cc ile şişiriyorsunuz. 2 ay sonra mesela 3-4 kilo kaybetti, artık edemiyorsa onu bir 100 cc arttırabiliyorsunuz. 2-3 ay sonra bir 100-150 cc daha arttırabiliyorsunuz. Yani bu ayarlanabilir balonları aktif bir şekilde kullanırsak ve hastanın kilo kaybı durduğu anda balonu biraz daha şişirip biraz daha şişirirsek belki en fazla hastaya yardımcı olabileceğimiz balon takma yöntemi bu Spatz 3 dediğimiz adjustable balonlarla mümkün olabilir. Ama yani burada bütün konuşmamın genelinden de anlaşılabileceği gibi balonları ne fazla övmek ne de fazla yermek istiyorum. Biz neticede kullanıyoruz balonları. Özellikle 25-30 vücut kitle indeksi aralığında olup da hiçbir şekilde ameliyat olmaya aday olamayan insanlarda kullanıyoruz. 30'un üstünde vücut kitle indeksine sahip olup da önceden söylediğim gibi ameliyat olmasını gerektirecek yeni başlamış şeker hastalığı olmayan kişilerde kullanabiliyoruz. Ya da ameliyat indikasyonu olan fakat ameliyat gibi geri dönüşü olmayan bir yöntemi artık son çare olarak kullanmak isteyenlerde de köprüden önce son çıkış gibi çok nadiren kullanabiliyoruz. Fakat bu son söylediğim grupta çok zor başarılı olunması. Çünkü balon çıkarıldığında hele insülin direnci de varsa derhal kilolar geri alınabiliyor. Bunu bilmesi lazım hastaların. Balonların komplikasyonları var mı? Çok az da olsa var. Bir kere takılan balonların %5'i, %10'u diyebilirim. Bizde bu çok nadir oluyor ama Takıldıktan sonraki bir gün içinde ya da birkaç gün içinde hasta tolere edemeyebiliyor balonu ve bulantı ve öğürtüler nedeniyle çıkartmak zorunda kalabiliyoruz. Bu bir kayıp oluyor tabii. Ama ilk 1-2 günü iyi ayarlarsak, hastayı belki hastanede tutup hatta belki bir gece yatırıp işte damardan sıvı verip bulantısını kesici ilaçlar yaparak falan tolere etmesini sağlarsak ki biz hemen hemen hepsinde bunu sağlayabiliyoruz. Nadiren de olsa bir gece yatırarak o balonlar kaybedilmemiş oluyor. Ondan sonra bu balon takılı olduğu süreçte kazayla kendisi patlarsa, insan yapısı bir şey bu tabii, patlayabilir. O zaman bağırsaklara geçip az ihtimalle de olsa, genellikle bağırsaklara geçen balonlar kakayla çıkıyor ama bazen çıkmayıp bağırsak tıkanıklığına yol açıp acil ameliyat gereksinimine yol açabiliyorlar. Bu 40 yılda bir gözlenebilecek, gerçek sıklığı bilinmeyen, bizim şu ana kadarki balon tecrübemizde hiç başımıza gelmemiş olan bir komplikasyon. Bizim de patlayan bir balonumuz oldu. O kaka yoluyla çıktı. Bir tane balonu taktığımız anda patlak olduğunu anladık. Hemen geri çıkarttık ama bizde hiç öyle bir hastayı tekrar ameliyat etmemiz gerektirecek bir durum olmadı. Yani genellikle komplikasyon oranları az olan, iyi endoskopistlerin elinde takılması, çıkarılması çok büyük bir zorluk arz etmeyen ama haddinden fazla ümit bağlanmaması gereken, netice itibariyle insan iradesini ameliyatların aksine devre dışı bırakmayan ve %100 garantili bir kilo kaybı bekleyemediğimiz ama gene de bilinçli bir hastaya takıldığında bütün yapması gerekenler ona anlatılıp iyi bir diyetisyen kontrolünde hasta da bu kurallara riayet ederse normalde balon takılmamış olmasına göre bir tık daha rahat kilo vermeyi arttırabildiği düşünülen bir yöntem. Terk edilmiş bir yöntem değil. Dünyada da kullanımı hızla artıyor. Fakat gerçek önemi, gerçek değeri önümüzdeki yıllarda daha iyi aydınlatılacak diye ortaya çıkıyorum. Biz de şu anda datamızı biriktiriyoruz. Neredeyse 50'ye yakın vakamız oldu. Bizim de bir 100'ün üstünde vakamız olduğunda sonuçlarımızı bütün dünyayla paylaşacağız. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Herkese mesafeli, aşılı, sağlıklı bir yaz diliyorum.